altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıl dönümünde H G Hospital'da deprem şehitlerini anmak amacıyla anlamlı bir program düzenlendi.
Ekmeğimiz hocam. Hocama da ver bir tane.
Büyük felakette hayatını kaybeden vatandaşlar, Kur'ân-ı Kerim tilaveti ve edilen dualarla rahmetle yad edildi.
Ve hasıtan deprem şehitlerimizin ruhlarına sene-i devriyesinde hediye eyledik, kabul makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri sev, bizleri sevdir, bizleri sevindir ya Rabbi. Semavi ve arazi bütün afetlerden sana sığınırız. Bir daha bizlere öyle afetler gösterme ya Rabbi.
Duygu dolanlara sahne olan anma programına hastane yönetimi, sağlık çalışanları ve vatandaşlar katılım sağladı. Anma programı kapsamında misafirlere sıcak çorba ikramında bulunarak altı Şubat'ın simgelediği dayanışma ruhu bir kez daha yaşatıldı.
Yüzyılın felaketi olan altı Şubat depreminin üçüncü yıl dönümündeyiz. Hala şu gün olsun acılarımızı taze olarak tutuyoruz. Ama dayanışma da bir ve biz olma halinde hala aynı duygulara sahibiz. Dayanışmaktan yanayız, bir olmaktan biz olmaktan yanayız. İnsan gönlünün Kabe olduğuna inanan insanlarız. O gönülleri fethetmek, o gönüllerden içeriye girmek duygusuyla hareket eden bir anlayışımız var. Hasta olup şifa arayan herkese yolumuz, evimiz, kapımız açık şekilde bu şifahanede şifa vermek istiyoruz. Bugün altı Şubat anısına çorba ile beraber Kur'an tilaveti yapmış oluyoruz. Bu unutmayacağımız bir acı, unutmayı da düşünmüyoruz. Çünkü daha iyi olabilmek, bu acıların tekrar etmemesi, yaşanmaması adına bir ve biz olmayla, dayanışma haliyle, bu ruh haliyle hareket etmekte bulunuyoruz. Bu bilince sahibiz. İnşallah bir daha o günleri görmez, yaşamayız diye umut ediyoruz.